Ülkeler Savaşıyor Bölüm 19.
Beyler şimdi plan şöyle. Plan anlaşıldı değil mi?
Evet. Beni neden çağırdın?
Türkiye çok önemli bir konu var.
Konu ne?
Amerika senin onunla konuştuğun eski bir videoyu Rusya, Çin ve Afrika Birliği temsilcisine izletti.
Sonra ne oldu?
Daha sonra bir plan yaptılar ve seni yok etmeye çalışacaklar.
Planlarını duydun mu?
Evet, ilk önce Amerika seni kendisine çekecek ve sonra diğerleri seni arkadan vurmaya çalışacaklar.
Tamam, sen şimdi git ve diğer ülkeleri de çağır. Bir toplantı yapalım.
Tamamdır.
Beyler hepiniz hoş geldiniz. Yakında bir savaş çıkacak ve sizden müttefikim olmanızı istiyorum. Eğer benden olursanız kazanan tarafta olursunuz. Ama olmak istemezseniz şu an toplantıdan çıkabilirsiniz. Eğer kimsenin buna bir itirazı yoksa devam ediyorum. Düşmanlarımız Rusya, Çin, Amerika ve Afrika Birliği. Bu savaş dünya tarihinin en büyük savaşı olacak. Ve kazanan taraf yeni dünyanın sahibi olacak. Planımız şöyle. Ben Amerika ile savaşmadan önce Brezilya'ya aktif özel silahlı, profesyonel 1 milyon askerimi konumlandıracağım Amerika'ya. Başlangıçta az miktarda askerle saldıracağım, beni Amerika ile savaşıyor sanarken ben aslında Orta Doğu'da onları bekliyor olacağım. O sırada ben Orta Doğu'da Çin ve Rusya ile uğraşırken, Brezilya'daki askerlerim Amerika'yı yok edecek ve siz de bana asker ve silah yardımı yapacaksınız ve topraklarınızdan geçmeme izin vereceksiniz. Planımız bu kadar arkadaşlar, gazamız mübarek olsun. Bölüm 20 için beğen ve abone ol.